Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu gördüğünüz haşhaş, haşhaş tohumu. Bunu kavuracağım ben Allah izin verirse şimdi. Tavanın aldığı kadar şöyle yarısını bir bırakalım. Burada 1 kilo haşhaş var. Kavuracağım. Evvelden biz annem rahmetlik haşhaşı böyle kavururdu. Bir de taşımız vardı ve o taşımız hala duruyor. O taşta sürterdi, hamur işleri kullanırdı hamur işlerinde. Şimdi tabii sürtülmüş haşhaş satılıyor, ezilmiş haşhaş. Tabii zaman zaman ihtiyaç duydukça evet ben de alıyorum hazır ezilmiş haşhaş. Mümkün olduğunca da böyle kendim kavurup 1 kilo ya da 1,5 neyse hepsini sürtüyorum, dolabımda bulunduruyorum. Hoşuma gidiyor böyle. Daha tavamızı yeni koyduğumuz için daha tam ısınmadı. Çok harlı yakmamamız lazım altını. Biraz ısınsın da kısacağım. Allah izin verirse taşta ezerken de sizlere göstermeyi düşünüyorum. Videosunu çekeceğim inşallah. Şimdi bugün bunu böyle kavurayım. İşte edit yapamadığım için hepsini bir araya toplayıp gösterirdim. Hem kavurmasını hem ezmesini, haşhaşı sürtmesini. O yüzden böyle bir kavururken göstereyim size.
Çok hassas kavurmak gerekiyor haşhaşı da. Çünkü yanabilir, yakmamak lazım. Çok tatlıca kavurmamız gerekiyor. Un helvasını kavurur gibi, unu kavurur gibi bunu da böyle hassasla başında bekleyip nasıl kavrulduğunu anlamak için de kokusu belli olur şimdi, kokar burcu burcu. Çevire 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 böyle kavurmamız gerekir. Daha olmadı anlamak için şöyle bir çimdik ağzımıza atıp dişlerimizle hani ezip böyle tadını almak lazım. Belli olur o kavrulan haşhaş. Tabii ben bunu daha yeni koydum. İyice kızmadı. Başını bırakıp da böyle dibinde başını bırakıp gitmek olmaz. Çünkü dibi yanar çıtır çıtır çıtır. Acır bu sefer de yanarsa haşhaş. Sizlerle paylaşmak istedim. Zaman zaman böyle ben kendim kavurup taşta da ezip annemin, rahmetli annemin kullandığı. Tabii ona da anneannemden mi kaldı? Çok eski yani o bir taş. İnşallah o taşı da size göstereceğim. Seviyorum böyle, sanki kendi yaptığım daha tatlı, lezzetli geliyor bana. İhtiyaç duyduğumda elbette hazır ezilmiş haşhaş da alıyorum tabii. Fırsat bulursam mümkün oldukça da bulunduruyorum evimde. Sürtülmüş, ezilmiş haşhaş. Ezdiğim yani kendi yaptığım. Kokusu gelmeye başladı. Çıtır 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 şimdi öter bu. Bilen arkadaşlar bilir tabii, bilir. Her şeyin kolayı çıktı tabii şimdi. Sizlerle paylaşmak istedim ben de. Bazen şöyle bir tavayı gerekir, sallamak gerekir şöyle. Burcu burcu kokar, kavrulmaya başladı mı?
Çıtır çıtır ötmeye başladı. Sesleri gelmeye başladı. Tava anca ısındı arkadaşlar. Makinede de çeken var ama benim makinem yok. Ben taşı da göstermek amaçlı. İnşallah sürterken de sizlerle paylaşırım, video çekerim. Göstereyim istedim böyle. Sesler gelmeye başladı. Kokusu da başladı gelmeye. Burcu burcu başladı kokusu. Sanırım bir 15 dakika ısındıktan sonra 15 dakika kavrulması yeter. İşte çok acıtmamamız da gerekir. Yakmamamız gerekir. Tatlıca kavurmamız gerekir. Çiğ de kalmamalı. Karıştırmak gerekir ki her tarafı hani eşit kavrulsun diye. Başını bırakıp da bir yere gitmemek lazım. Sakın ha. Yapacak olan arkadaşlara diyorum tabii. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler olabilir.
Rahmetlik annem bana kavurttururdu böyle. Kendi de tabii kavururdu. Ezerdik böyle. Çocuğum tabii o zaman. Taşın üstünde ezdirirdi bana da, ben de yapardım. Hem öğrenirdim, öğreniyordum, hem de yaptırıyordu bana. Şimdi yaptıklarım bana kar oldu tabii. Öğrenmiş oldum, biliyor olmuş oldum. Hamur işleri yapardık işte. Gözlemeydi, lokur yapardık. Bükmelerde kullanırız. Ezeriz haşhaşı. Mercimekli bükme. İnşallah bir gün mercimekli bükme de yapacağım. İçini hazırlayacağım. Daha önceki videolarımda var ama iç hazırlığını yapmamıştım. Mercimeğini hazırlamamıştım. İnşallah bir gün onu da paylaşmayı düşünüyorum. Biraz daha kavrulacak. Zaten iyice yeni yeni çıkmaya başladı. Sesi bakın, kavruluşu belli oluyor orada. Dolabımda bulunduruyorum. Oturduğum zaman haşhaş böyle kavurup da ezdim mi biraz biraz dondurucuya da bırakıyorum. Eğer uzun süre bekleyecekse sürtüyorum taşta. <clears throat> Kavrulan yerler belli oluyor. Rengi değişiyor. Sürekli karıştırmamız gerekiyor ki eşit şekilde kavrulsun. Çok acıtmamamız da gerekiyor.
Olmak üzere. Az kaldı arkadaşlar. Videom da uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunu kavururken böyle paylaştım. İnşallah ezerken de, taşta ezerken de paylaşmayı düşünüyorum inşallah sizlerle. Kokusu gelmeye başladı. Koktu burcu burcu mübarek. Bayağı rengi de. Daha bilemesem şöyle tadına bakıyorum, anlaşılıyor. Tatlı tatlı, güzel olmuş. Oldu sayılır arkadaşlar, benim haşhaşım kavruldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Şunu şöyle alayım da söndüreyim hatta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.